Sevgili dostlar merhabalar. on dokuz Haziran Pazartesi günü için günün kupon tavsiyesinde bulunacağım. Kafanıza yatarsa değerlendirebilirsiniz. Bir ideal, bir yüksek oranlı tavsiyem olacak. Birincisi Ukrayna-Malta mücadelesi. dört buçuk altında bir. Tabii bu milli maçlarda oran bulmakta zorlanıyoruz. dört buçuk altında bir aldığımız zaman bir kırk yedi orandan ve Fransa'da Yunanistan'ı yine aynı şekilde iki sıfır, üç sıfır ya da gol yese de üç bir en fazla yeneceğini düşündüğüm için yine dört buçuk altında bir alarak onu da bir kırk üç orandan bir kırk yedi ve bir kırk üç, iki on orandan idealden değerlendirebiliriz. Aynı fikirdeyseniz bir de yüksek oranlı tercihte bulunayım. Belarus-Kosova mücadelesi karşılıklı gol var ve Türkiye-Galler mücadelesi, her ne kadar favori olsak da yensek bile ben zorlanacağımızı düşünüyorum. Gol yiyeceğimizi düşünüyorum maalesef bu defansta. O yüzden Türkiye maçında karşılıklı gol var alırsak Belarus-Kosova maçının karşılıklı golüyle orada da bir seksen ve bir seksen üç oranlarla üç otuz orandan yüksek oranlı kupon olmuş olur. Değerlendireceklere bol şanslar diliyorum. Like ve beğeni yapmayı unutmayınız.